Yapan baş pehlivanlar amcaoğlu. İkisi amcaoğlu. Bir maşallah sübhanallah alkış alıyoruz. Baş pehlivanlarımıza gelsin.
En büyük özellikleri hem akraba hem de Sinop Duran Sarıyer'den iki amcaoğlu. Mustafa Taş, Sinop Duran Sarıyer. Erkan Taş, Duran Sarıyer. Baş pehlivanlık final müsabakasında Mustafa Taş ve Erkan Taş arasındaki müsabakada Erkan Taş galip.
Tabii abimle final yapmak benim için çok daha özel, önemli bir duygu. İlk kendi memleketimde birinci oldum. Bunun da gururunu yaşıyorum. Teşekkür ederim.
Ona nasipmiş kardeşime. Sorun yok. Biz abi kardeş zaten. Erkan'a bugünlere gelmesine benim çok emeğim var. Erkan'ı böyle birincilik kürsüsünde görmek, bu şekilde görmek beni daha çok mutlu ediyor, motive ediyor. Hakkımızda hayırlısı. Tebrik ediyorum.